Vakfın çok değerli başkan ve yöneticilerine, mütevelli heyetine, tüm mensuplarına bu güzel ve anlamlı buluşmayı tertip ettikleri için şükranlarımı ifade ediyor. Çalışmalarında her daim başarılar diliyorum. Bizleri Ramazan-ı Şerif'in ardından bir Muharrem ayına daha eriştiren Rabbimize hamdü senalarımızı sunuyor. Muharrem orucunun Ramazan orucundan sonra en faziletli oruç olduğunu bizlere bildiren Peygamberimiz Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun diyoruz. Sevgili kardeşlerim, sevgili canlar, Muharrem ayı özellikle de çarşamba günü idrak edeceğimiz Muharrem'in onuncu günü Museviler, Hristiyanlar, özellikle de biz Müslümanlar için son derece önemli bir gündür. Rivayet odur ki Hazreti Adem'in tevbesi bugün de kabul olunmuş. Hazreti Musa denizi bugün de ikiye ayırmış. Hazreti Yusuf kuyudan bugün de çıkmıştır. Hazreti Nuh'un gemisinin Cudi'ye bir on Muharrem günü vasıl olduğu, Hazreti İsa'nın on Muharrem'de doğup yine bir on Muharrem'de göğe huruc ettiği, Hazreti Eyyub'un on Muharrem'de hastalığından şifa bulduğu rivayet edilir. Muharrem ayı, bu ay içindeki aşure dediğimiz on Muharrem günü İslam coğrafyasının tamamında mukaddes bir gün olarak kabul edilir. Öncesi ve sonrasında tutulan oruçlarla, yapılan ibadetlerle adeta temizlenmenin, tazelenmenin, yeni başlangıçların vesilesi olarak en iyi şekilde değerlendirilir. Fahri Kainat Efendimiz, Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Muharrem ayının ehemmiyetine her fırsatta dikkat çekmiş, bu ay içinde tuttuğu oruç ve yaptığı ibadetlerle hepimize istikamet belirlemişti. Hicri altmış bir yılında yine bir on Muharrem gününde Kerbela'da yaşanan o acı katliam on Muharrem tarihini hepimizin hafızalarına acı bir hatıra olarak nakşetti. Evet, Hazreti Hüseyin ve Ehl-i Beyt Kerbela'da önce susuzluğa mahkum edildiler, ardından da insanlığın en acı katliam manzarasını geride bırakacak şekilde şehit edildiler.
Bugün bu anlamlı buluşmada vefatının bin üç yüz yetmiş dördüncü seneyi devriyesinde Hüseyin'i mazlumu, Hüseyin'i maktulü, arşın iki yanına asılmış küpelerden biri olarak tanımlanan Hazreti Hüseyin Efendimiz'i ve Ehli Beyt'i rahmetle, minnetle ve hürmetle yad ediyor. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi onların üzerine olsun diyoruz. Çok değerli kardeşlerim, sevgili canlar, Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselam torunları Hasan ve Hüseyin için ellerini semaya açmış ve Allah Teala'ya şöyle dua etmişti. Ya Rabbi, ben Hasan ve Hüseyin'i seviyorum. Sen de sev. Onları sevenleri de sev. Evet, Hazreti Hasan'ı, Hazreti Hüseyin'i, Ehli Beyt'i sevmek Hazreti Peygamber tarafından adeta bir ibadet gibi, imanın tamamlayıcı bir cüz'ü gibi bizlere bildirilmişti. Hazreti Peygamber'in öpüp koklamaya doyamadığı, üzerlerine titrediği, bizlere birer kutup yıldızı, birer örnek şahsiyet olarak emanet ettiği Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin aleyhissalatu vesselam ne acıdır ki birer mazlum olarak katledildiler. Tesellimiz onların nübüvvetten sonra en yüksek mertebe olan şehitlik mertebesine erişmiş olmalarıdır. Sevgili canlar, Hazreti Hasan da Hazreti Hüseyin de hayatları sırat-ı müstakim üzere geçmiş, en önemlisi de hayatları tıpkı dedeleri Resul-i Ekrem gibi, tıpkı babaları Allah'ın arslanı Hazreti Ali gibi hayatları vahdet mücadelesiyle geçmiş iki mübarek zattı. Onlar hayatları boyunca asla tefrikanın tarafında olmadılar. Müslümanların arasında tefrika çıkarmaya çalışanlara rağmen onlar vahdetten, birlikten, kardeşlikten asla taviz vermediler. Şunu burada altını çizerek ifade etmek istiyorum. Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin mübarek hayatları boyunca nasıl vahdet içinde mücadele ettilerse şehadetleriyle de vahdetin yani birliğin timsali oldular. Kim ki Hazreti Hasan ve Hüseyin'in vefatlarından tefrika üretiyorsa o peygamberi, peygamber torunlarını ve ehli beyti anlamamıştır.
Kim ki Kerbela faciasından bir ayrılık, bir husumet, bir kutuplaşma üretmek istiyorsa biliniz ki o Hazreti Hüseyin'in değil, Yezid'in safında yer almıştır. Hazreti Hüseyin Kerbela'da ümmetin birliği, ümmetin dirliği için susuzluğa direnmiştir. Anneler gözyaşlarıyla çocuklarının susuzluğunu gidermeye çalışırken Hazreti Hüseyin o çocukların, ümmetin tüm çocuklarının istikbali için zulme direnmiştir. Hazreti Hüseyin'in direnişi bin üç yüz yetmiş dört yıl boyunca bu topraklarda, bizim topraklarımızda hak mücadelesinin ve zulme baş kaldırının destanı olmuştur. Şu metanete, şu teslimiyete, şu kahramanlığa bakınız ki Hazreti Hüseyin çığlığını duyduğu kardeşi Hazreti Zeynep'in yanına gitmiş, Allah'a sığın bacım ve bil ki yerde ve gökte ne varsa ölür demişti. Elveda Zeynep, elveda demişti. Hazreti Hüseyin, bacı ben şehit olunca dövünüp ağlama. Sabrınız çok olsun bacı. Canımız Allah'a emanet diyerek şehadeti kuşanmıştı. Sevgili dostlar, sevgili canlar, çok değerli kardeşlerim, Kerbela'dan ve Hazreti Hüseyin'in şehadetinden hiç kimseye tefrika fırsatı çıkmaz. Hiç kimseye ayrılık bahanesi çıkmaz. Buradan bir husumet asla hasıl olmaz. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem nasıl ki bizim hepimizin peygamberi ise Hazreti Hüseyin de bizim hepimizin Hüseyin'idir. Hazreti Hüseyin hepimizin şehidi, hepimizin mazlumu, hepimizin kahramanıdır. Benim en büyük kayınbiraderim Hüseyin'dir. İkinci sıradaki kayınbiraderim Hasan'dır. Diğer kayınbiraderim Ali'dir. Şimdi bir torunum geliyor, isminin bir tanesi Ali olacak. Niye? Bunların hepsi bizim bir defa ortak mirasımızdır, birlik sebebimizdir. bin üç yüz yetmiş dört yıldır yüreklerimizde hiç dinmeyen sızı, bütün İslam coğrafyasının, bütün Müslümanların ortak sızısı, ortak acısıdır. Ben inanıyorum ki Hazreti Hüseyin'in canı, o mübarek kanı Kerbela'nın ateşten toprağına düştüğünde değil, Müslümanlar tefrikaya düştüğünde acımıştır.
Hazreti Ali üzerinden, Hazreti Hasan ve Hüseyin üzerinden yürütülen her tefrika, ayrışma ve kutuplaşma girişimi, ben inanıyorum ki en başta Hazreti Ali Efendimizin, Hazreti Hasan ve Hüseyin Efendilerimizin aziz ruhlarını incitmiştir. Şimdi birileri üzerlerine bombaları yerleştirip Müslümanların camilerine gidip işlerinde çocuk olan, işlerinde kadın olan cemaatin ortasında o bombayı patlatıyor. İster Şiilerin, ister Sünnilerin camisi olsun, hatta ister cami olsun, ister kilise, havra, Budist tapınağı olsun, bunu yapanlar kendilerine ister Şii, ister Sünni desin, ibadet eden insanları katletmek, masum canlara kastetmek Allah aşkına meşru görülebilir mi, onaylanabilir mi? Biz dünyanın neresinde olursa olsun, hangi coğrafyada, hangi ülkede olursa olsun yeni Kerbelalar görmek istemiyoruz. Yeni Kerbelalar yaşamak istemiyor, yeni ölümlerle sarsılmak istemiyoruz. Pakistan'da, Afganistan'da, Lübnan'da, Irak'ta, İran'da, Yemen'de camilerde bombaların patlatıldığını duyduğumuzda inanın elimiz ayağımız çözülüyor, kollarımız yana düşüyor ve o zaman dertleniyoruz. Kufe'nin, Bağdat'ın, Samarra'nın, Necef'in sokaklarında, camilerinde Müslümanın Müslümana kıydığını işittiğimizde inanmak istemiyor. Yüz kere, bin kere tekrar tekrar içimizde Kerbela'yı yaşadığımızı hissediyoruz. Tamamı birer provokasyon olan Gazi Mahallesi'nde, Çorum'da, Kahramanmaraş'ta, Sivas'ta yitip giden canlarla birlikte Hazreti Zeynep'in kardeşi Hüseyin için hissettiği sızıyı, kardeş acısını biz de içimizde hissediyoruz. Hazreti Peygamber de, kardeşi mesabesindeki Hazreti Ali de, torunu Hazreti Hasan ve Hüseyin de bize şunu öğretti, şunu aktardılar. Can kutsaldır. Can azizdir. Kim ki bir cana kastederse bütün bir aleme kasteder. Hangi saikle olursa olsun, ister mezhep adına, ister etnik köken adına, ister ideoloji adına olsun, masumlara kastetmek alçakça bir cinayettir. Kim ki Müslüman kardeşine, onun malına, ırzına, canına kastediyorsa, kim ki Müslüman kardeşine zulmediyorsa, o Hazreti Hüseyin'in değil, hiç tartışmasız Yezid'in tarafında yerini almış olur.
Hangi mezhepten olduğunun hiçbir önemi yok. Kendisine ister Sünni desin, ister Alevi desin. Masum kardeşinin canına kasteden Yezid'i sevindirmiş, Hüseyin Efendimiz'i üzmüştür. Kerbela bizim için, hepimiz için, kendisine Müslüman diyen herkes için tarihimizdeki en acı ama aynı zamanda en ibretlik derstir. Kerbela aslında bir zulme direniş dersidir. Kerbela bir sebat dersidir. Kerbela her şeyden öte bize kanla verilmiş birlik dersidir, kardeşlik dersidir. Kerbela bize zalimin değil, mazlumun yanında, hakkın yanında, insani değerlerin yanında durmayı öğütleyen acı bir hadisedir. Merhum Aşık Veysel, yüreği Hüseyin aşkıyla dolu, yüreği Kerbela acısıyla bildiğiniz gibi yaralı bir ozanımızdı. Ne güzel söylemiş Aşık Veysel. Yezid nedir ne kızılbaş, değil miyiz hep bir kardeş? Bizi yakar bizim ataş, söndürmektir tek çaresi. Evet, işte bu ateşi söndürmek zorundayız. Bizi yakan bu ateşi hep birlikte söndürmek mecburiyetindeyiz. Irak'ta, Suriye'de, Yemen'de, Lübnan'da, Türkiye'de, bütün İslam coğrafyasında sen ben davasını bir kenara bırakmak, kutuplaşmaların karşısında durmak, Hacı Bektaş Veli'nin şu öğüdünü kalple, gönülle işitmek ve hissetmek durumundayız. Diyor ki Hacı Bektaş Veli, sevgi, muhabbet kaynar ocağımızda, bülbüller şevke gelir, gül açar bağrımızda. Hırslar, kinler yok olur aşkla meydanımızda, arslanlarla ceylanlar dosttur kucağımızda. Değerli kardeşlerim, sevgili canlar, bizler hiç kuşkusuz İstiklal şavasını hep birlikte verdik. Türkiye Cumhuriyeti'ni hep birlikte inşa ettik. Cumhuriyetimiz bir inancın, bir mezhebin ya da etnik kökenin egemenliği üzerinde inşa edilmiş değildir.
Bu topraklar üzerinde yaşayan, nefes alıp veren her bir ferdin ortak değerleri üzerine inşa edilmiştir. Sadece Cumhuriyetimiz değil, bin yetmiş birden bugüne kadar bu aziz vatan toprakları üzerinde inşa ettiğimiz her devlet ve her medeniyet bizim Alevisiyle, Sünnisiyle hepimizin ortak eseridir. Hazreti Peygamber, Hazreti Ali ve Hazreti Hüseyin nasıl ki bizim hürmetle takip ettiğimiz büyüklerimizse, Hoca Ahmet Yesevi, Hacı Bektaş Veli, Yunus Emre, Fuzuli de aynı şekilde bizim hepimizin ortak değerleridir. Bizler asırlar sonra Kerbela'nın susuzluğunu gideren, Fırat'tan su kanalları inşa ederek Kerbela'yı suyla kavuşturan Osmanlı'nın torunlarıyız. Bizler Muharrem ayını hep birlikte büyük bir huşu ile tuttuğumuz oruçlarla idrak eden tek bir milletiz. Bizler Hazreti Hüseyin'in aziz hatırasına Muharrem ayında ezanlarını Hüseyin'i makamında okuyan böyle ince bir kültürün sahipleriyiz. Hazreti Ali üzerinden, Hazreti Hüseyin üzerinden, ortak acımız Kerbela üzerinden bir ayrışmayı bizler asla kabul edemeyiz. Biz birbirimizle başkalarının diliyle konuşacak değil, kendi ortak dilimizle, gönül dilimizle muhabbet edebilecek, aynı yolun yolcusu, aynı kıblenin sahipleri kardeşleriz. En başta aramıza bizden olmayanların girmesine müsaade etmeyeceğiz. Yüzyıllardır konuştuğumuz gönül dilini terk edip birbirimizle ideolojinin, taassubun, ayrıştırıcı siyasetin diliyle konuşmayacağız. Her ne meselemiz varsa bunu ortak meselemiz olarak görecek, birlikte çözeceğiz. Bize başkaları istikamet çizmeyecek. Biz birbirimize tavsiyede bulunacak, birbirimizin derdini dert edinecek, birbirimize gönülden neşet eden istikametler çizeceğiz. Değerli kardeşlerim, sevgili canlar, hiçbir meselemiz çözümsüz değildir. Ama aramıza nifak sokmaya, fitne sokmaya çalışanlara, kışkırtmalarla, provokasyonlarla aramızı bozmaya çalışanlara karşı çok dikkatli olacağız. Yüzyıllardır bu topraklar üzerinde yeni Kerbelaların yaşanması için çalışan, bunun için her türlü kirli kışkırtmayı devreye sokmaya uğraşanlar var.
Hazreti Peygamber aşkına, Hazreti Ali ve Hazreti Hüseyin hatırına bu kışkırtmaların hiçbiri bizi birbirimize hasım eylemedi. İnşallah bundan sonra da asla başarılı olamayacaklar. Terör örgütlerinin, kimi çevrelerin, grupların, hatta ülkelerin, hatta bazı milletvekillerinin bir çatışma çıkarmak için ortaya koydukları tüm kışkırtmalar, tüm tuzaklar yetmiş altı milyonun hayır duasıyla hep bozuldu. Bundan sonra da asla hedefine ulaşamayacak. Konuşacağız, anlaşacağız, gönülden muhabbet edeceğiz. Her meselemizi birlikte aşacağız. Hacı Bektaş Veli'nin öğüdü bizim rehberimiz, bizim istikametimiz ve yol haritamız olacak. İşte bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız, ilave ediyorum, hep birlikte Türkiye olacağız. Bu duygularla sözlerime son verirken bir kez daha Muharrem ayının hayırlara vesile olmasını diliyorum. Tuttuğunuz oruçların, yaptığınız ibadetlerin hak katında kabulünü Rabbimden niyaz ediyorum. Hazreti Hüseyin Efendimiz'e, Kerbela şehitlerine bir kez daha hürmetle salat ve selamlarımızı iletiyorum. Birliğimiz, dirliğimiz, muhabbetimiz ve kardeşliğimiz daim olsun diyor. Hanemiz şen, soframız bereketli olsun diye dua ediyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Allah'a emanet olun.